Başlıyoruz. İki. Miraç iki. İki. Aferin. Miraç burası senin tarafın, tamam mı? Ela burası da senin. Üç. Üç. Üç nerede? Ali söyleme. Üç, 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 üç. Üç. Aferin. Yedi. Yedi. Yedi, yedi. Ela yedi. Ela iyi bak. Evet. Evet. Aferin. Yedi o. Kızlar bir saniye. Sekiz nerede? Sekiz, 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 sekiz. Buldum Miraç. Aferin. Beş. Beş nerede? Beş, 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 beş. Beş. Aferin. Üç. Zeynep. Üç. Miraç üç. Miraç üç. Altı. Altı. Ela altı. Ela altı. Altı. Miraç altı nerede? Aferin. On. On. On, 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 on.
Buna da gitti.
On Ela. Aferin. Dokuz. Dokuz nerede? Dokuz. Ela o dokuz değil. Evet evet. Ela burada. Dokuz. Evet. Alkışlayın arkadaşlarımızı da. Alkışlıyoruz. Aferin.